Bu parçada tarihi bir romanın öne çıkan anlatım özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Son noktaya baktığınızda cevabı göreceksiniz. Bu noktada romandaki tarihi şahsiyetlerin yazarın gözü ve kalemiyle şekillenmiş olduğu unutulmamalıdır. Yazarın gözüyle, yazarın kalemiyle şekillenmiş. Yani yazar kendi düşüncelerini baz alarak anlatmış. Onun için bu özneldir ya da diğer adıyla göreceliktir diyebiliriz. Burada belki Bursa'ya takılmış olabilirsiniz özgünlüğe. Özgünlük kimseyi taklit etmeyen, kendine has anlamında idi. Böyle bir kullanım olursa özgünlüğe gider. Ama burada diyor ki yazar kendi gözüyle ve kalemiyle aktarmış. Yani kendi perspektifinden olayı değerlendirmiş. Onun için bu öznelliktir diyebiliriz. Tutarlılık söylediğiyle yaptığının uyumlu olmasıydı. Kapsayıcılık konu bütünlüğünün olması, yani sadece bir konuyu değil de birçok konuyu beraber anlatmasıdır. Yerellik ise bir millete, bir ulusa hitap etmektir. Burada böyle bir söylem, böyle bir kullanım yoktu. Aşağıdaki anlatım özelliklerinden hangisi numaralanmış açıklamaların herhangi biriyle ilgili değildir diye sormuş. Çok sözle anlatabilecek kavramları, durumları kısa biçimde anlatmaktır. Atasözleri bu anlatım şeklinin en güzel örneğidir. Atasözlerinde az kelime vardır ama anlam yoğunluğu fazladır. Yani az sözle çok şey anlatılmıştır. Az sözle çok şey anlatılmasına biz yoğunluk, özlülük ya da derinlik diyoruz. Bu her ikisiyle de eşleştirilebilir. Devam ediyorum. Bir eserin herkese ve tüm zamanlara seslenmesi. Bak herkese sesleniyor, tüm zamanlara sesleniyor. Yani bu evrenseldir. Herkese sesleniyorsa evrenseldir. Tüm dünyaya sesleniyor. Tüm zamanlara sesleniyorsa da kalıcıdır diyebiliriz. Ancak evrensellik ya da kalıcılık yok. Bu herhangi bir şıkla eşleştirilemez. Bir, fil, bir filmin, bir şarkının, bir romanın, şiirin okuru bulunduğu andan alıp başka bir zamana götürmesi, kendi dünyasında yaşatmasıdır. Bu yönüyle okurun dünyasında iz bırakmış. Bakın okumuş, okur ve etkilenmiş. Okumuş ve etkilenmişse o zaman biz buna etkileyicilik diyebiliriz. Bunu eşleştirdik. Anlatımın duygu ve düşünce yönüyle zengin oluşudur. Bakın duygu ve düşünce yönüyle zengin. Bu zenginlik çoğunlukla mecazlı sözlerle, kapalı anlatımla. Yani anlam yoğunluğu var. Az söz var, çok anlatım var. Onun için yine yoğunluk ve özlülükle eşleştirebiliriz. Birinciyi de bunlarla eşleştirmiştik. Devam ediyorum.
Söz ve yazıda anlatımın karmaşıklıktan uzak, dil ve düşünce açısından kolay anlaşılması, kolay anlaşılması açıklıktır. Burada sürükleyicilik yoktu. Sürükleyicilik bir kitabın merak uyandırması, okundukça okunasının gelmesi, elden bırakılamamasıdır. Hani diyoruz ya, bir kitabı aldım, böyle bir beş on sayfa okuyup bırakmak istedim. Ama bir de baktım ki kitabın yarısına gelmişim. İşte o sürükleyiciliktir arkadaşlar. Bu parçada atasözlerinin anlatım özelliklerinden hangisi yoktur diye sormuşuz. Şunları kısaca açıklayalım. Sadelik diğer adıyla yalınlıktır. Eğer bir metinde söz sanatı ya da süs yoksa sadedir o. Kalıcılık unutulmayan, yani geleceğe kalan diyebiliriz. Yerellik sadece bir millete ya da bir ulusa hitap edendir. Tutarlılık söylenilenle yapılanın uyumlu olmasıdır. Yani paradoksun, çelişkinin olmamasıdır. Paradoks çelişki demek. Özlülük diğer adıyla yoğunluk ya da derinliktir. Bu da az sözle çok şey anlatmaktır. Hadi bakalım yukarıya okuyalım. Bizim gelenekle birleşmiş bir atalar sözü anlayışımız vardır. Ruha işleyen bir etki taşırlar. Etkileyiciliğe vurgu yapmış. İnandırıcı ve kutsaldırlar. Atasözleri geniş halk yığınlarının yüzyıllara yayılan deneyimleri, yüzyıllara yayılmışsa kalıcıdır diyebiliriz. Bunlara dayanan düşüncelerinden doğmuştur. Ulusun ortak kanı ve tutumu, bir ulusun tutumu, düşünceleri, kanı dediği düşünce, fikir. Bu da önemli. Ö S Y M bu tip kelimeleri çok soruyor. Bunu mutlaka bir yere not alın. Kanı, düşünce, fikir. Hani kanıları değiştirmek diyoruz ya atasözlerinde. İşte buradaki kanı düşünceyi değiştirme, pardon tartışmacı anlatımda kanıları değiştirmek diyoruz ya, o tartışmacı anlatıma ifade ediyor. Düşünceleri değiştirmek, ona dikkat edelim. Ulusun ortak özellikleridir diyor. O zaman bu yereldir çünkü bir ulusa hitap eder. Bir atasözüyle belgelendirilen tutumun doğruluğu herkesçe kabul edilir. Herkesçe kabul edildiğine göre biz buna tutarlı bir kalıp diyebiliriz. Anlaşmazlıklarda bir atasözü en büyük yargıçtır. Kimi zaman detaylı ve uzun uzun anlatılmaya muhtaç bir olay veya durum atasözüyle sığabilir diyor. Yani atasözüyle uzun uzun anlatılacak şeyi kısaca anlatabiliriz. O zaman atasözleri az sözle çok şey anlattığı için özlüdür. Burada söz sanatı kullanılmaz, süs kullanılmaz gibi ifadeler yok. Onun için cevabımız sadelik olacaktı. Bu parçaya göre Dublinliler adlı eserin öne çıkan anlatım özelliği hangisidir diye sormuş.
James Joyce, Dublinler adlı eserinde müzik, şiir ve görüntünün gücünden yararlanarak bir atmosfer yaratmıştır. Öykülerde özel süslemelere girişmez. Eğer özel süslemelere girişmezse biz buna yalınlık ya da diğer adıyla sadelik diyebiliriz. Hemen şıklara bakıyorum. Yalınlık ya da sadelik yok. O zaman devam ediyorum. Her şey hayatta olduğu gibidir. Her şey hayatta olduğu gibidir. Yani göründüğü gibidir. Göründüğün gibi olduysan ya da olduğun gibi göründüysen sen yapmacık değilsindir. Yapmacık değilsen de doğalsındır. Cevabımız doğallık olacak. Ulusallık, millilik de diyebiliriz buna. Bir millete hitap edendir. Açıklık anlatımın net ve anlaşılır olmasıdır. Detaycılık titizlikle en küçük ayrıntısına kadar işlemek demektir. Sıradanlık hep olan, klişe olan, basma kalıp olanlar için kullanılır. Burada da öyle bir şey yoktu. Bu parçada sözü edilen şairin eleştirilen yönü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şiirlerine mühim bir itirazım var. Mühim, önemli. Türk Edebiyatı'nda bir diğeri ancak Ahmet Haşim'de görülen bir dünya, bir şiir dünyası yaratmış olan sen son şiirlerine hangi ihtiyaçla Yunus Emre havası vermek istiyorsun? Ya diyor ki kardeşim sen şiirlerine niye Yunus havası veriyorsun? Sen Yunus değilsin diyor. Bak devam ediyorum. Yunus Emre senden evvel Necip Fazıl ve Ahmet Kutsi gibi şairler tarafından temsil edilmiş bulunuyor. Senin için bu temsil etme ifadesini maalesef kullanmayacağım. Senin bu son şiirlerin için yalnızca Yunus Emre'nin güçlü bir pastişi denebilir. Pastiş dediğiniz nedir? Taklittir. Diyor ki sen taklitçinin önde gidenisin. Taklit olan adam özgünlükten uzak olur. Özgünlük demek kendine has olandır. E taklit ediyorsa kendine has değildir arkadaşlar. Hemen burada birkaç kelime var, onları da söyleyeyim. Yalın bir söyleyiş oluşturulması, yani söz sanatı kullanmaması diyor ama burada öyle bir şey yoktu. Evrenselden yerele yönelmesi, tüm dünyaya hitap ederken yerele dönmesi, böyle bir şey de demiyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Bu parçaya göre öykülerinde öne çıkan özellik hangisidir diye soruyor. Şu vatandaşın öykülerini soruyor. Hangi özellik öne çıkmıştır diye soruyor. Okurun çabalamasını, bakın şu son kısımda cevabımızı direkt veriyor. Okurun çabalamasını, anlam içinde anlam bulmasını. Bakın ne yapıyor? Bir anlam var, bir cümle var. O cümleyi okuyor, bir anlam buluyor. Bir daha okuyor, bir daha anlam buluyor. Bir daha okuyor, bir daha anlam buluyor. Anlam içinde anlam buluyorsa bu az sözle çok şey anlatıyordur. Biz buna da yoğunluk, diğer adıyla özlülük, diğer adıyla derinlik diyoruz. Bunlar az sözle çok şey anlatmaktır. Hemen diğerlerine de bakalım. Duruluk, gereksiz sözcüğün olmaması, kelime tekrarlarına düşülmemesidir.
Etkileyicilik bir metnin duygu ya da düşünceyi değiştirmesidir. Akıcılık bir metnin kolay okunmasıdır. Yani telaffuzun kolay olmasıdır, söylemin kolay olmasıdır. Kuşatıcılık tüm toplumu, yani sadece belli bir kesimi değil de tüm toplumu ya da toplumları kuşatan, herkes için yazılan ifadeler için kullanılır. Bu da orada yoktu. Bu parçada sözü edilen romanın olumlu yönde dile getirilen anlatım özelliği hangisidir? Yine son bölümde cevabımızı vermiş. Bu olumsuzluklara rağmen, bakın burası olumsuzluk. Yani önceki kısım olumsuzluklardan bahsediyor. Biz olumlu yönü bulacağız. Bu olumsuzluğa rağmen yazarın sözcük seçimindeki titizliği, okuru yoran gereksiz ifadelerden kaçınması. Gereksiz sözcük kullanmamışsa biz ona duru diyebiliriz. Duruluk bir metinde gereksiz sözcüğün kullanılmamasıdır. Peki hocam diğerleri ne? Yalınlık dediği sadeliktir. Yalınlık, sadelik söz sanatı ya da süsün olmamasıdır. Açıklık bir metnin net ya da anlaşılır olmasıdır. Akıcılık kelimelerin kolay telaffuz edilmesidir. Yani anlaşılır olmasıdır. Doğruluk bunun diğer adı sağlamlıktır. Dil bilgisi kurallarına uyulmasıdır. Yani doğru cümle kurmaktır. Bu da yine yukarıyla alakalı değildi arkadaşlar. Bu parçaya göre sözü edilen eserde gerçekçi ve düşsel anlatımın bir arada kullanılması öykünün hangi yönünü ortaya koymuştur? Bakın burada zaten aslında cevabı veriyor. Diyor ki gerçekçi ve düşsel anlatım bir arada kullanılıyor. Yani sadece gerçekçiliği vermiyor, sadece düşselliği vermiyor. İkisini beraber veriyor. Yani ikisini de kapsamış bu. Biz buna kapsayıcılık diyebiliriz. Zaten yukarıda da bunu söylüyor. Diyor ki bu öykülerde gerçek ile düşsel iç içe geçer. Yine geniş bir edebiyat anlayışı var. Yani kapsayıcı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen diğerlerine kısaca bakalım. Etkileyicilik, duygu ya da düşüncenin değişmesi. Hani bir kitabı okuyorsunuz, düşüncelerinizi değiştiriyor ya da etkileniyorsunuz, gözünüzden pıt pıt yaşlar akıyor. İşte bu etkileyiciliktir. Sadelik bunun diğer adı yalınlıktır. Sadelik ya da yalınlık, bu da söz sanatı ya da süsün olmamasıdır. Evrensellik tüm dünyaya hitap eden, derinlik bu özlülüğün diğer adıdır. Özlülük ve derinlik de az sözle çok şey anlatmaktır. Burada öyle bir şey de yoktu. Onun için cevabımız kapsayıcılık olacak.